Ben ilk orta lise eğitimimi Adana'da tamamladım. Birinci lisans eğitimim Çukurova Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği. İkinci lisansım Çocuk Gelişimi Eğitimi Öğretmenliği. Ama yetmedi. Ben eğitim almaya ve kendimi geliştirmeye gerçekten doyamıyorum. Çünkü her eğitim, her tanıştığım kişi bende yeni pencereler ve yeni ufuklar açıyor. Bu yüzden de sürekli bir eğitim halindeyim. En son birkaç tanesinden örnek vereceğim. Belki size de fikir olur, yardımcı olur. Üniversite hayatında katılacağın atölye ve kulüplerde belki fikir olur. NLP hızlı okuma eğitimi, diksiyon eğitimi, performans değerlendirme süreci, SWOT analizi, görsel erişim ipuçları, duyu bütünleme eğitimi. Sonrasında mesela en son aldığım eğitim Floor Time terapisti olma yolunda aldığım eğitim. Floor Time DIR 1, 101 ve 201 eğitimlerini aldım. Floor Time terapisti oldum. Çok mutluyum. Onun ne olduğu ile ilgili sorularınız olursa cevap veririm. Zamanım kısıtlı olduğu için şimdi geçeceğim. Bir de kişisel gelişimden önemli şeylerden birinin kitap olduğunu düşünüyorum. Bir kitap kulübüne üyeyim. Böyle kitap belirliyoruz. Kitap kulübünde okuduğumuz kitapları toplanıyoruz. Aramızda yazarını da davet ediyoruz. Gelirse çok mutlu oluyoruz. Aramızda kitap hakkında konuşuyoruz. Şu an okuduğumuz kitap bu. Ben daha 123. sayfasındayım çünkü dün geldi. Bundan önceki kitap Sema Soykan'ın Keşkesi'ydi. Bunlar da beni ben yapan unsurlardan bir tanesi. İnsan kendi mutluluğunu bence kendisi sağlıyor ve gerçekten öncelikle biz nelerle mutlu oluyoruz ve neler yapmakla mutlu oluyoruz, bunu bilmesi gerekiyor. Kendini tanıması gerekiyor. Kendini tanırken de, kendini doldururken de aldığı eğitimler, zamanı nasıl kullandığı, dengeyi nasıl sağladığı çok önemli oluyor. Geçtiğimiz sınav sürecinde mesela biz de bir sınav atlattık ya da sınav atlattın. Denge derken biz bununla da ilgili çok güzel bir eğitim almıştık. Nazmi Hocam dengeden bahsetmişti. Zaman yönetiminin çok iyi, önemli olduğunu, dengeyi çok iyi sağlamamız gerektiğini söyledi ki bence denge hayatın tamamında olmalı. Örneğin telefona hepimiz şimdi çok bağımlıyız. Çok çok fazla kullanıyoruz. Biz Oğulkan'la oğlumla hep bunu konuşuyoruz. Dengemizi kaybetmeyelim. Nasıl yani dengemizi kaybetmeyelim? Telefon olsun, okey, hiç problem yok. Telefon olsun hayatımızda. Ama bu sırada telefonla beraber o korktuğumuz, belki gözümüzde büyüttüğümüz o sınavdan korkmadan hazırlanmamız gereken, yapmamız gereken şeyleri yapalım. Bir bakıyoruz ki o telefonun başındayken zaman 1 saat, 2 saat, 3 saat kayıp gidiyor. Bizi içine çekiyor. Ve aslında doyurucu bir zaman değil, kaliteli bir zaman değil. Biz kaliteli zamanı hedeflediğimiz kişi için çabalamaktan çalıp ona aktarıyoruz. O yüzden de sizden ricam korkularınız olmasın ve zamanı iyi yönetin. Ben tüm yavruların eşsiz ve biricik olduğuna inanan bir anneyim. Aynı zamanda özel çocuklarımın gönüllü annesiyim. Aslında benim en çok sevdiğim toplumdaki rolüm bu. Ben gönüllü bir anneyim. Tabii ki önce bir anneyim ama sonra gönüllü bir anneyim. Bizim gönüllü anneler topluluğumuz var. 450'ye yakın özel gereksinimli çocuğumuz. Yalnız fark ettiyseniz engelli ifadesini kullanmadım. Özel gereksinimli ifadesini kullandım. O birazcık yavrularım ve aileler için incitici olabiliyor. Bu konuda eğer sizler de farkındalık gösterip özel gereksinimli ifadesini kullanırsanız çok mutlu oluruz. Onlar da mutlu olurlar. Gönüllü annelerimle, tamamen çocuklarımdan ve annelerinden oluşan toplulukla bizler onları evlerinden çıkarıp isterlerse, çabalarlarsa sanatta, bilimde, sporda çok başarılı olabileceklerini göstermeye çalışıyoruz. Onlara gösterirken aslında herhangi bir özel gereksinimi olmayan normal arkadaşlarına da bunu göstermiş oluyoruz. Selin Naz kızım Down sendromlu, 5 dalda ritmik jimnastikte dünya şampiyonu oldu. Bize şampiyonluk gururunu yaşattı. Selin Naz, yine Selin otizm spektrum bozukluğu var. Ama annesi topluluğumuzun başkanı Gülşen Hanım, bakın şuraya da bir şeyler yazmış. Ne yazmış? Kendi paylaşmış. Sizinle paylaşmak istiyorum. Önüne geçemediğin tek şey kaderdir. Seni yaşama bağlayan aslında bir mucizedir. Bugün yaşadığın her şey dünden kalma sebeplerdir. Ve aslında hayat dediğin yaşayabildiğin kadar güzeldir. Can Yücel'in. Annesi yazmış bunu. %90 ağır engelli diye söylenen Selin spor yapıyor. Sporda vazgeçmiyor. Resim yapıyor. Sergi açacak. Ama işte bizim özel gereksinimli yavrumuz isterse başarabileceğini herkese gösteriyor. Yine yanımda iki tane yakışıklı oğlum var. Onlar da biri yüzmede, kurbağa ve serbestte Adana ve bölge birincisi, Ethem'im de masa tenisinde bölge birincisi. Bunlar da yeniden şimdiden yetiştirmeye başladığımız güzel yavrularımız. Burada ben sizden ricam sosyal medya hesaplarınız varsa Gönüllü Anneler Topluluğu'nun sosyal medya hesabını takip ederseniz, Bizim yaptığımız etkinliklerde bize manevi destek olursanız, yavrularımı gördüğünüz yerde onlardan korkmayıp, onlara farklıymış gibi bakmayıp, acımayıp, sohbet edip, elini sıkıp, nasılsın deyip, sıvazlayıp onları motive ederseniz çok mutlu olurum. Bu konuda da oğluma gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Olkancığım, çok teşekkür ederim anneciğim sana. Çünkü Olkan daha küçücükken ben tersine kaynaştırma modeliyle onu özel gereksinimli arkadaşlarının sınıfına soktum. Olkan onlarla o kadar güzel anlaştı ki. Çok güzel arkadaşlık kurdu. En sevdiği oyuncaklarını paketledi, onlara götürdü. Onlarla paylaştı. Onlar için yaptım, onunla paylaşacağım zamanlardan çok fazla çaldım. Teşekkür ederim anne. Çünkü onlar için etkinlik yapmaya çalışıyordum. Bana yardımcı oldu. Fikir verdi. Ve şimdi nerede ne zaman özel gereksinimli bir birey görse ona destek oluyor, yardımcı oluyor. Ama acımadan, korkmadan, ona farklıymış gibi bakmadan, ona arkadaşça yaklaşarak yardımcı oluyor. Teşekkür ediyorum. Evet, ben sahip olduğu değerleri, yetenekleri iyilik, güzellik için paylaşan, paylaştıkça çoğalacağına inanan bir iyimserim. Ben gerçekten hep söylediğim bir şey var. Diyorum ki iyilik bulaşsın. Paylaşalım, güzellikleri paylaşalım. Sahip olduğum, kendi hayatımda kendimle ilgili öğrendiğim her şeyi paylaşmayı çok seviyorum ben, güzel şeyleri. Ha, acı tecrübelerim de oluyor. Ama onlardan edindiğim kazanımları da paylaşıyorum. Onlar da bir kazanım çünkü. Mesela anneler ve çocuklar eğitim için yürüyor defilesinde gönüllü sunuculuk yaptım. Sonra zaten Gönüllü Anneler Topluluğu'nun her yıl düzenlediği Farkımı Fark Et Benimle Dans Et etkinliğinin gönüllü sunucusuyum. Böyle projelerle yanıma gelindiğinde sadece şunu soruyorum karşımdaki kişilere. Diyorum ki bunun sonucunda bir canlı, özellikle çocuk, bir birey, çok sevdiğimiz hayvanlar, doğa, ağaç, bir katkım olacak mı? Evet, o zaman ben varım, gönüllü olarak varım. Sonuçta bir iyilik olacaksa ve dokunacaksam birilerinin hayatına küçücük bir katkım olacaksa ben varım diyorum. Bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Az önce de söyledim, ben toprağa, ağaca, suya, dağa, kısaca doğaya aşık bir insanım. Gerçekten şifanın doğada olduğuna inanıyorum. Hepimizin içsel motivasyonunun düşük olduğu zamanlar oluyor değil mi? Üzüldüğümüz anlar, stresle baş edemediğimiz, sınav sürecine gireceksiniz belki de. Beni iyileştiren şey doğa. Ben gidiyorum, ağaca dokunuyorum, bir suya bakıyorum, bu dere olur, bu deniz olur. Yeter ki temiz olsun, temiz bırakılmış olsun. Ya da Bir ses duyuyorum, kuşların sesini. Bu bana şifa gibi geliyor, şifalanıyorum. O yüzden de doğa çok önemli. Ve kendi işimiz olan, evet ben bir eğitimciyim ama aslında girişimci tarafım buradan geliyor. Kendimize ait bir firmamız var bizim, Akdeniz Sulama. Doğaya belki de işimi sevmemin sebebi de bu. Çünkü biz suyun çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Hepimiz öyle, inanıyoruz buna. Bununla ilgili oğlum bireyselde de çalışmalar yapıyor, projeler geliştiriyor. Ailece de işimize de bunu yansıtıyoruz. Çiftçilerimizi biz aslında çok zengin toprakları olan çok güzel bir ülkeyiz ve çiftçilerimizi bu konuda bilinçlendirmek için sürekli eğitimler yapıyoruz mühendis arkadaşlarımızla beraber firmamızdaki. Suyu en verimli şekilde kullanmak için salma sulama sisteminden vazgeçirmek için onları sürekli eğitimler düzenliyoruz. Kendimizi geliştiriyoruz, araştırma yapıyoruz. Yeni bir uygulama getirdik, onu tanıtıyoruz. En tasarruflusu, ihtiyacı kadar bitkiye su verelim istiyoruz. Bunun için de ekibimiz, çalışmalarımız var. Bu da yeni uygulamamız, onun tanıtımını yapıyoruz. Daha az suyla daha fazla ürün olan bir sistem. Bundan da bahsetmiş oldum.
Arzu Hocam, bir dakikada toparlarsanız süre çok
Tabii ki hemen. Evet, hemen hızlıca toparlıyorum. Bir de benim böyle risk almaktan genç arkadaşlarıma hemen şunu söyleyeceğim. Lütfen istediğiniz kişi için, 10 yıl sonraki istediğiniz kişi için bol bol çabalayın. Çünkü olmak istediğiniz kişi için şimdiden altyapıyı oluşturuyorsunuz. Ben risk almaktan korkmayan ama bunun hayalini hep kuran, çünkü hayal kurmakla olduğuna inanan bir insanım. Başarının hayalini kuran, çabalayan, dengeyi sağlamaya çalışan bir girişimciyim. Kendi markamı yarattım. Wolfield adında markam. Wolfield'de biz az önce bahsettiğim suyu daha efektif kullanmak için, daha verimli kullanmak için filtre ve ek parçalarını üretiyoruz. Bunları daha çok alıyorduk. Biz dedik ki biz neden yapmıyoruz? Kendimiz üretmeye başladık. Güzel bir ekibim var. Ben bu ekipte yönetici değil, liderlik yapıyorum. Çünkü yöneticiden çok liderliğe inanan bir insanım. Evet, ben hayalleri bitip tükenmeyen, dostluğun çok kıymetli olduğunu düşünen, gördüğü her gencin kulağına keşkelerin yerine iyi kilerin olsun diyen, tüm çocukların başarısıyla mutlu olan, onların sevgi ve barış ortamında büyümesini dileyen bir insanım. Gönlünüzden taşan iyilik sizlere fazlasıyla dönsün. Hayal kurmaktan, iyiliği paylaşmaktan, doğaya dört elle sarılmaktan, 10 yıl sonra olmak istediğiniz kişi için şimdi çabalamaktan hiç vazgeçmeyelim, olur mu? Beni dinlediğiniz için, Gönüllü Anneler sayfasını takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.